Hudutlarımızın güvenliğini sağlamak ve daha önce güvenlik nedeniyle açıklanmayan teröristler tarafından kaçırılan vatandaşlarımız ile ilgili istihbaratı teyit etmek ve gerekli müdahalede bulunmak maksadıyla uluslararası hukuktan doğan meşru müdafaa haklarımız doğrultusunda Irak Kuzeyi Gara bölgesinde 10 Şubat 2021 tarihinde Pençe Kartal 2 Harekatı başlatılmıştır. Teröristlere ait barınak, sığınak ve mühimmat depolarıyla sözde karargah yerlerinden oluşan 50'den fazla hedef başlangıçta hava harekatıyla başarılı bir şekilde tahrip edilmiştir. Hava harekatını müteakip hedef bölgesine kara unsurları helikopterlerle indirilerek kara operasyonu başlatılmıştır. Kara operasyonunun başlangıcında 3 kahraman personelimiz şehit olmuş, 3 personelimiz de yaralanmıştır. Harekat boyunca 3'ü sözde üst düzey yönetici olmak üzere 48 terörist ölü, 2 terörist ise sağ olarak ele geçirilmiştir. Böylece bilinen toplam 50 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Ağırlıklı olarak yerli ve milli mühimmat kullanılan harekatta terör örgütünün söz konusu bölgedeki varlığına ağır bir darbe indirilmiş ve bölge kontrol altına alınmıştır. Yoğun çatışmaları müteakip kontrol altına alınan mağarada yapılan aramalarda alıkonulan, daha önceden oraya götürülmüş ve alıkonulan 13 vatandaşımızın naaşlarına ulaşılmıştır. Yapılan ilk incelemede masum ve silahsız vatandaşlarımızdan birinin omuzundan, diğer 12 vatandaşımızın başlarından vurularak şehit edildikleri tespit edilmiştir arkadaşlarımız tarafından. Böylece PKK'nın kalleş ve cani yüzü bir kez daha görülmüştür.
Asil milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri ülkemizin ve milletimizin güvenliği için terörle mücadeleye en son terörist de etkisiz hale getirilinceye kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Harekat sırasında hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetlerine, siz silah arkadaşlarıyla asil milletimize başsağlığı, sabır, yaralı personelimiz için de acil şifalar diliyoruz. Gerçekten önemli bir harekat, gerçekten özel bir harekat, gerçekten çok zor bir harekat ve çok geniş bir alanı kapsayan bir harekat. Bu konuda büyük bir başarı gösteren, başta Genelkurmay Başkanımız olmak üzere Özel Kuvvet Komutanımıza, Kara Kuvvetleri Komutanımıza, Hava Kuvvetleri Komutanımıza ve tabii bu arada deniz unsurlarıyla Deniz Kuvvetleri Komutanımıza ve tüm silahlı komutan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Ayrıca bildiğiniz gibi harekat alanımız 75 kilometre genişliğinde ve 25 kilometre derinliğinde bugüne kadar icra ettiğimiz harekatların hemen hemen en büyük bölgesidir. Ve bu geniş bölgede önemli tüm hedeflerin vurulması da planlanmıştır. Değerli arkadaşlarım, bu harekatla ilgili olarak tabii ilgili Sayın Komutanımın direktifleri doğrultusunda ilgili bütün unsurlarca gerekli hazırlıklar uzun süredir icra edilmektedir. Ve bu alandaki araziye model araziler ve tesisler yaparak ilgili birliklerimiz bizzat bunların üzerinde de yoğun çalışmalar yaptılar. Ve bütün bunların sonucunda yine Sayın Komutanımızın direktifiyle hava harekatımız bildiğiniz üzere 10 Şubat'ta 2.55'te 41 uçakla bölgede belirlenen tüm hedefleri aynı anda imha edecek şekilde başlatılmıştır. Bu harekatımıza ayrıca havadan ihbar kontrol uçağımız, tanker uçaklarımız ve de destek uçaklarımız ile SİHA'larımız da iştirak etmiştir. Daha sonra yine 10 Şubat 4.55'ten itibaren arkadaşlar kara harekatımız başladı. Kahraman unsurlarımızı ilgili helikopterlerle bu 75'e 25 kilometrelik alandaki planlanmış hedeflere indirdik. Mağaranın yapısı şurada arkadaşlar. Mağaramız şurada bulunuyor. Gördüğünüz gibi bir dere yatağı ve her iki tarafında %60 meyilli olan ve gerçekten bu bölgede hava kuvvetlerinin görerek ateş etmesine kesinlikle mani bir alanda seçilmiş bir arazidir. Mutlak surette bu Yere girmek için ilgili unsurlarımızın bizzat karadan gidip oraya girmesi şarttır. Dolayısıyla böyle bir yeri seçmişler. Gördüğünüz gibi %60 meyildir arkadaşlar. Öncelikle bu her iki tarafta seçilmiş 3 noktaya helikopterlerimizle indirme hava hücumu harekatımızı icra ettik arkadaşlar. Mağara 3 tane giriş, 9 tane odası ve 7 tane de demir kapıdan oluşan bir mağara oluşturulmuştur. Ayrıca mağaranın içerisinde sürekli zikzaklar ve bazı noktalarda 1.20 yüksekliğinde sadece, yani insanların sadece sürünerek veya çömelmiş vaziyette yürümek zorunda olduğu bir yapı oluşturulmuştur. Belli ki uzun bir süre çalışmadan sonra bu mağara meydana getirilmiştir. Değerli arkadaşlarım, sonuç olarak Gara bölgesindeki terör yapılanmasını bertaraf etmek için ayrıntılı bir planlama ve hazırlık yapılmıştır. Ve yapmış olduğumuz bu hazırlığa uygun şekilde de harekat icra edilmiştir. Özel kuvvetlerimiz model arazi dahil yoğun bir eğitim faaliyeti icra etmiştir. Ve yapmış olduğu bu eğitimin de faydasını burada bizzat görmüştür. Hava kuvvetlerimiz mükemmel bir şekilde hedeflerinin tamamını vurmuşlardır arkadaşlar. Çok ağır bir zayiat verdirilmiştir ve bundan sonra terör örgütü dün olduğu gibi burada kendini artık rahat hissedemeyecektir. Ve bunu da bundan sonra onlara her gün yaşatacağız. Tanker uçaklarımız aynı şekilde çok başarılı görev yapmış. Yaklaşık 4 gündür süren bu operasyonda sürekli olarak uçaklarımızı ikmal etmişlerdir. Özetle terör örgütünün kendisini çok emniyetli hissettiği 75 kilometreye 25 kilometrelik Gara alanını örgüte dar etmişlerdir. Ben Sayın Komutanımın müsaadesiyle bütün operasyonda görev alan ve en üst rütbeliden en küçük rütbeliye kadar bütün arkadaşlarımı kutluyorum. Hepsinin gözlerinden öpüyorum. Başarılar diliyorum. Arz ederim.